Sevgili Nezrin, Farsça kökenli olan isminiz bir tür yaban gülü anlamına gelmektedir. Toplum kurallarına uymakta zorlanan farklı düşünceleri olan bir kişiliğiniz bulunuyor. Merkür tarafından yönetildiğiniz için hızlı hareket eder ve düşünür, hayal gücünüzü pratiğe dökebilirsiniz. Her zaman mükemmele ulaşma amacı taşırsınız. Duygularınız çabuk değişir. Utangaç tavırlarınız sizin içe dönük olduğunuz izlenimi verebilir. Fakat göründüğünüz gibi değilsiniz. Aşkta tutkulusunuz ve eleştirmeyi seviyorsunuz. Şanslı bir çizgiye sahipsiniz. Fedakar ve sevgi dolusunuz. Üstün güçlere sahip ve sağduyulusunuz. Üzüntü ve sevinci bir arada yaşarsınız. Ruhsal gelgitleriniz olabilir. Bilimsel açıdan araştırmayı okumayı seven, akademik anlamda başarılı bir kişiliksiniz. Tereddütlüsünüz ve karar vermede zorlanmalar yaşayabilirsiniz. Hassas, duygusal ve kırılgan bir ruh haliniz var. İsminiz size deneyim sahibi olma, olağan dışı şeyleri başarma dürtüsü ve hırsıyla oldukça bağımsız ve özgün bir yapı kazandırıyor. İlginizi çeken her konuda dikkatlice çalışabilirsiniz. Ancak angarya ve monotonluk başladığında ilginiz hızla azalabilir. İlerlemenizin önündeki engeller veya hareket özgürlüğünüz üzerindeki kısıtlamalar sizde kırgınlık ve kendinizi kötü hissetmenize neden olabilecek bir hayal kırıklığı yaratır. Daha sonra başkalarına karşı hoşgörüsüz hale gelebilir, küçümseyebilir, kişisel ilişkilerinizde stres yaratabilirsiniz. Zeki, hızlı, yetenekli bir zihniniz olmasına rağmen işlerinizdeki istikrarsızlık ve ilişkilerinizdeki yanlış anlaşılmalar nedeniyle hayattaki ilerlemenizi sınırlayabilir. Dürtüsel doğanız daha sonra pişman olduğunuz eylemlere veya kazalara yol açabilir. Sinir gerginliği nedeniyle tükenme, depresyon ve sağlıksız düşüncelere maruz kalabilirsiniz. Çok inançlısınız ve yüksek amaçlar taşıyorsunuz. Derin ruh dünyasına sahipsiniz. Görevinizin bilincindesiniz. Yetenekli, sadakatli, tutkulu ve şifacısınız. Güzelliğin, sevginin ve barışın arayışı içerisindesiniz. Zaman zaman sakinlik, sessizlik, durgunluk, dinginlik ve yalnız kalmak isteyebilirsiniz. Açık havada bir deniz kenarında olmak sizi ruhen rahatlatır. Kaybolan özelliklerinizde sürekli bir arayış içine girebilir, şüphe ve güvensizlik duyabilir, özgüveninizi kaybedebilir, aşırı duygusal olabilir ve gerçekleşmesi zor hayaller kurabilirsiniz. Hayatın maddi anlamına önem veriyorsunuz. Her konuda daha iyi bir yaşam standardı arzularsınız. Oldukça idealist, merhametli, yardımsever, anlayışlı, koruyucu, empati yapabilen, saygı ve şükran duyabilen bir yapıdasınız. Çevrenizdeki insanların sorunlarına çare bulmak için elinizden geldiğince gayret gösterirsiniz.
Değerli takipçilerimiz, kanalımızda sadece ön isimlere göre karakter analizleri yapmaktayız. Kişilerin tüm özellikleri birlikte olmak ve evlenmek istediğiniz insanların sizinle olan uyum dereceleri hakkında detaylı tam analiz raporları için isim soyadı, kadınlar için kızlık soyadı, doğum tarihi, saati ve yeri, kan grubu bilgilerini isimanalizci@gmail.com adresimizden bize yazarak ücretli özel danışmanlık hizmeti alabilirsiniz. Aradığınız isimleri ve isim verme rehberi videomuzu kanalımızın isim baş harflerine göre düzenlenmiş oynatma listesinde bulabilirsiniz. Sizler için hizmet veren kanalımızın büyük bir aileye dönüşebilmesini sağlayabilmek için kanalımıza abone olmanızı, bildirim butonunu açmanızı ve videolarımızı beğenmenizi önemle rica ediyoruz. Ayrıca spor kulüplerine takım ruhu ve motivasyon oluşturmak, hocaların mevki eşleştirmelerini doğru yapabilmelerini sağlamak için kadro ve transfer uyum analizleri, takımın enerjisini, fiziksel gücünü, motivasyonunu yükseltmek, ruhsal yapısını düzeltmek amacıyla formaların ışık, renk ve leke kullanımının enerji çakralarına göre düzenlenmesi konularında sezonluk teknik danışmanlık hizmeti vermekteyiz.